Çocuklar ya da başkaları için kullandığı dili, daha doğrusu bakış açısını değiştirirsek, realitenin aslında algıladığımız gibi olumsuz olmadığını fark edebiliyoruz. Örneğin ilgi çekmek için yapıyor, çocuğu sinsi, kötü niyetli, manipülatif bir pozisyona yerleştirirken bu cümlenin aslında o ilgiyi hak etmiyor olduğunu anlayabilmek ve cümleyi ilgiye ihtiyacı vara dönüştürebilmek bizi rahatlatıyor ve çocukla ilişkimizi de aynı şekilde rahatlatabiliyor. Bu, bu kişi bana yalan söylüyor, yalan söylememeli diye kızmak yerine durumu yeniden gözden geçirmek ve bize yalan söyleyen kişinin bizi önemsediği için yalan söylediğini görmek kendimize ikinci ok atmamıza neden olabiliyor. Söz gelimi öfke kontrolü biraz yanlış bir ifade diyebiliriz. Sorun öfkemizde değil, öfke haksızlığa uğradığımızda, sınırlarımıza tecavüz edildiğinde vermemiz gereken doğal ve sağlıklı bir tepkidir. Öfkemizi ne kadar tanır, anlar, kabul edersek onun kötü bir davranışa neden olmasını da bu kadar önlüyoruz. Bu nedenle söz konusu kişi ister çocuk olsun ister yetişkin, kötü his, değiştirilmesi ve düzeltilmesi gereken his yok. Anlaşılması gereken hisler var. O hisler anlaşıldığında davranış da zaten kendiliğinden değişecek.